Merhaba, ben Selin Gurdikyan. Ben Bilmem, Bilim Bilir kanalına hoş geldin. Bu bölüme bir hikayeyle başlamak istiyorum. Uzun uzun yıllar önce, insanların bir bütün olduğu zamanda aşk hiç bu kadar güçlü olmamıştı. İnsanlar barış içindeydi. Çünkü ruh eşleri hiç olmadığı kadar onlara yakındı. Başta insanların dört kolu, dört bacağı ve iki de suratı vardı. Birleşmiş iki insan yani. Günlerden bir gün tanrılar insanların gücünden korkmaya ve onları kıskanmaya başladı. Birbirlerinden aldıkları cesaret, umut ve güçten korktular. Birbirlerine verdikleri sevgiyi ve düşkünlüğü kıskandılar. Bunun üzerine Zeus, tanrıların tanrısı, İnsanları ikiye ayırdı. Eşleri birbirlerinden uzaklara gönderdi. Birbirlerinden kopan insanlar da hüzünle, yalnızlıkla ve özlemle doldular. O kadar üzüldüler ki yemekten kesildiler ve bütün gün hiçbir şey yapmamaya başladılar. Zaman geçti ve sonunda kırık kalpleriyle yaşamayı öğrendiler. Ama ruh eşlerini sonsuza kadar aramaya devam ettiler. Sence de çok romantik değil mi? Yunan mitolojisi ruh eşlerini böyle açıklıyor. Belki bu hikaye sana birini bile anımsatmıştır.
Hmm?
Romantizm ve aşk insanları birbirine bağlayan şeylerden biri. Aşkla ilgili şarkılar dinlediğimizde ve filmler izlediğimizde hepimizde kıpır kıpır bir duygu uyanıyor. Bir arkadaşımızın aşkını izlerken biz de mutlu oluyoruz. Bazen de sevdiğimiz insanla beraberken etrafımızdakiler bizim hiç de kendimiz gibi davranmadığımızı söylüyor. Küçükken babamla bir konuşmam olmuştu. O aşkı mantığın kaybolduğu an diye tarif etmişti. Bu bana o zaman çok şiirsel gelse de gerçekten bir doğruluk payı olabilir mi acaba? O zaman biz aşıkken vücut mekanizmalarımız daha farklı mı çalışıyor? Aşkı tarif eden bir sürü söylem var. Kalbimde kelebekler uçuşuyor gibi hissediyorum veya kimyamız uyuşuyor gibi cümleleri elbette duymuşsundur. Kimyadan bahsedenler aslında çok da uzak değiller. Çünkü aşkın gerçekten de bir kimyası var. Sadece kalbimizden çok aslında beynimizin rol aldığı bir durum bu. Her ne kadar kimilerimiz bunu reddetmek istese de yok benim yaptığım iş gerçekten akıl kârı değil dese de bu durum böyle. Aşk o çok bel bağladığımız beyin komünikasyonumuzu ve hormonlarımızı ilgilendiriyor. Ben Bilmem, Bilim Bilirim bu bölümünde bilimin aşkı nasıl tarif ettiğini açıklıyorum. Biz aşıkken vücudumuza tam olarak ne oluyor? Aşkın etkisi gerçekten o çok duymak istediğimiz ölüm bizi ayırana kadar devam ediyor mu? Ben bilmem, bilim bilir. Aşkla ilgili binlerce şiir, şarkı, film veya resim bulabiliriz. Hepsi de garip bir şekilde bizim hislerimizi bizlerden daha iyi tarif ediyor. Bunu deyince de yoksa aslında toksik sevgili ben miydim diye düşünüyorum şimdi. Neyse, oralara girmeyelim. Bilimsel literatürün de kendine has bir cevabı var. Literatüre göre aşk bir histen çok ilkel bir dürtü aslında. F M R I çalışmalarına bakıldığında sevdiğimiz insanı gördüğümüzde beynimizdeki motivasyon ve amaca yönelik davranışı regüle eden bölgelerin aktif olduğu görülmüş. Peki hissettiğimiz bu derin ve yoğun duyguları bilim nasıl açıklıyor? Biraz komik gelecek belki ama biz aşık olduğumuzda başlangıçta kendimizi çok büyük bir strese sokuyoruz. Senin gözünde sevdiğin insan gül yaprakları arasında ışıldarken vücudunda alarmlar çalıyor ve tam bir kaos ortamı aslında. Aşklar ülkesi İtalya'nın Pisa şehrinde yeni aşık olan insanların hormonları incelenmiş. Yeni ilişkiye başlayan yirmi dört partner deney grubunu oluştururken uzun süredir ilişkide olan veya bekar olan başka yirmi dört kişi kontrol grubunu oluşturmuş. Sonra da katılımcıların kortizol oranları karşılaştırılmış. Kortizol da bizim stres hormonumuz. Vücudumuzda kortizol arttığında kalp atışımız ve kan şekerimiz artıyor. Yaptıkları analizlerde yeni ilişkiye başlayan çiftlerin kortizol seviyelerinin kontrol grubuna göre daha yüksek olduğunu görmüşler. Yani ilişkinin başlarında kortizol oranı artıyor. Biz aşık olurken vücudumuzun bu kadar strese girmesi biraz komik bir durum bence. Ama uzmanlar bu hypercortisolemia yani yüksek kortizol seviyelerini şu şekilde açıklıyor. Biz yeni ve alışık olmadığımız bir şeyle karşı karşıya geldiğimizde içgüdüsel olarak buna direkt kucak açmıyoruz aslında. Beynimiz uyarılıyor ve bu durumla baş etmek için vücudumuza stres veya uyarı mesajları yollanılıyor. Mesela tontiş patronunu gördün. Modu hiç de yerinde değil gibi gözüküyor. Aa, bu adam hiç böyle değildi. Ne oluyor? Bu her an patlayabilecek bombaya yaklaşmak istiyor musun? Yani nazik olan belki de nasıl olduğunu sormak belki ama tepkisini ölçmeye değer mi şimdi? İşte o an beynindeki uyarı sinyallerini hemen göz önünden tüymem gerekiyor diye algılıyorsun. Öte yandan karşımızda özel biri olduğunda vücudumuzun uyarılmasını eyvah kaçmam lazım değil de aa, bu kişi beni heyecanlandırıyor, galiba aşık oldum diye algılıyoruz. Kortizol seviyesi artarken bir yandan da serotonin nörotransmitterlerimiz azalıyor. Düşük serotonin seviyesi de obsesif kompulsif davranışla veya saplantıyla ilgili. Hani gece yatmadan, uyandığında, derste, yürürken, işte, film izlerken, muhabbette ve her zaman sevdiğin kişi aklına geliyorsa bu serotonin seviyesinin azalmasından kaynaklanıyor. Bir yandan da dopamin nörotransmitterimiz artıyor. Bu da beynimizdeki ödül sistemini aktive ediyor. Bununla birlikte aşkı keyifli bir şekilde deneyimliyoruz. Bir bakıma euphoria yaşıyoruz ve daha çok bu ilişkiyi keşfetmek istiyoruz. Biz aşk yaşarken rol alan diğer hormonlarımız da oksitosin ve vasopresin. Hatta bu hormonlar hamilelik ve anne çocuk bağı sırasında da salınıyorlar. Canım annem, gerçek aşkım sensin aslında. Aşk hormonu olarak da bilinen oksitosin, memnuniyet, sakinlik ve partnerler arası bağ kurma hislerini canlandırıyor. Bu hormon özellikle cinsel ilişki sırasında yayılıyor veya cilt teması olduğunda daha çok artıyor. Böylece de partnerler birbirlerine daha yakın hissediyorlar. Bu yüzden oksitosinin diğer bir adı da sarılma hormonu hatta. Çok şirin değil mi? Son olarak diğer hormonumuz vasopresin özellikle uzun vadeli ilişkilerde artıyor. Bu hormon teritoral agresyon, koruma içgüdüsü ve yine bağ kurmayla ilişkilendiriliyor. Bir bakalım bu hormon kimde daha fazla? Ding ding ding, erkekler. Böylece de aşık olduğumuz insanı sahiplenmeye değil de ona karşı düşkünlüğe yol açıyor diyeyim. Aramızdaki kıskançları görelim bakalım. Aşkın vücudumuzda çok büyük etkilere yol açtığı ortada. Sonsuza kadar da o derin duyguları biriyle paylaşmak istiyoruz ve günün sonunda ölüm bizi ayırana kadar demek için can atıyoruz. Peki aşk gerçekten ölüm bizi ayırana kadar devam ediyor mu? Vücudumuzun kimyası hep bu şekilde mi kalıyor? Ben bilmem, bilim bilir. iki bin on birde New York'ta yapılan bir araştırmada uzun süre birlikte olan çiftlerin ilişkinin başındaki o balayı sürecindeki hisleri paylaşıp paylaşmadığını cevaplamaya çalışmışlar. on ile yirmi dokuz sene aralığında evli, toplamda on kadın ve yedi erkek katılmış. Sadece biz çok mutluyuz, aşığız yorumlarına güvenmeyip farklı koşullarda beyin aktivitelerini incelemişler. F M R I görüntüleri alınırken eşlerinin fotoğrafları gösterilmiş. Bir yandan da kontrol olarak tanıdık birinin, yakın bir arkadaşın ve az tanıdık birinin de fotoğraflarını göstermişler. Sonra da bu fotoğraflar görüntülendiğinde katılımcıların beyin aktivitelerinin değişip değişmediğini incelemişler. Yani beynin farklı bölümlerinin daha aktif olup olmadığını bakmışlar. Araştırmanın sonunda uzun süredir evli olan insanlar eşlerini gördüklerinde dopaminin fazlaca bulunduğu ödül ve motivasyonla ilişkili beyin bölgeleri yeni başlayan ilişkilerdeki gibi aktif olmuş. Yani ilişkinin başında yaşanılan ben bu partnerlikten keyif alıyorum ve bunun devam etmesini istiyorum motivasyonu uzun süreli evliliklerde halen devam ediyor. Oksitosin ve vasopresin reseptörlerinin fazla olduğu birbirine bağlılıkla ilişkilendiren bölgelerde katılımcılar eşlerinin resmini görünce aktifleşmiş. Aynı zamanda serotoninin kullandığı vücudun acı ve stresle mücadele ederken etkinleşen beyin yapısında da hareket görmüşler. Bu da insanların partnerlerine karşı duyduğu güven hissiyle ilişkilendiriliyor. Çünkü çoğu zaman hayatımızda bizi rahatsız eden bir şey olduğunda bunu partnerlerimizle paylaşıp bizi rahatlatmalarına güveniyoruz. Son olarak da güzel bir yemek yerken de aktif olan, sevmek ve arzulamakla ilişkilendirilen beyin yapısı partnerlerini gören insanlarda aktifleşmiş. Yani uzun süredir evli olan çiftler ilişkinin başındaki çiftlere kıyasla benzer beyin aktiviteleri gösteriyor. Aralarındaki en büyük farklılık katılımcıların cevapladığı anketlerdeki birbirlerine karşı saplantılık skorlarının düşük olması. Ki bu da o filmlerde gördüğümüz tutkulu aşklarda en çok dışarı vurulan duygulardan biri. Genelde literatürde saplantının uzun süreli ilişkilerde azaldığı gözüküyor. Ama aşk ve saplantı zaten aynı şey mi?
Zaman geçtikçe ilişkinin başında bizi heyecanlandıran kortizol ve serotonin hormonlarının dengesi eski haline geliyor. Genelde ne üzücü ki bu heyecan duygusunun azalmasını veya geçmesini aşkın yok olması diye ilişkilendiriyoruz. Ama vücudumuz diğer her şey gibi homeostasis yani dengeyi korumak üzerine yaratılmış. Başta aşkın vücudumuza yarattığı o stres durumu zamanla dünyanın bize yarattığı stresle beraber mücadeleye dönüşüyor aslında. Bahsettiğim araştırmada uzun süren ilişkilerde bak yirmi dokuz sene evli olan bile vardı katılımcılarda. Halen partnerlerin birbirlerine karşı arzu ve bağlılık hissettiğini görmüş olduk. Yani insan kapasitesi sonsuz aşkı baltalamıyor. Ben Bilmem, Bilim Bilirim bu bölümünde biz aşık olduğumuzda vücudumuzda neler olduğunu ve değişen kimyamızın zamanla yok olup olmadığını inceledim. Bahsettiğim araştırmaları sayfamda paylaşıyorum. Ben Bilmem, Bilim Bilir'den keyif alıyorsan bu bölümü beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Senin de paylaşmak istediğin bir düşünce veya aşk hikayesi varsa kesinlikle yorumlara yaz. Biraz da dedikodu yapmayalım mı? Haftaya görüşmek üzere.